Selamlar sevgiler İzmir'den hepinize değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir güzellerim.
Hiç bilmem ben getirmedim.
Beni sorarsanız gerçekten e, çok iyiyim, çok mutluyum sizlerin sayesinde. Yine inanılmaz güzel yorumlar yapıp moralimi yükseltmeyi başardınız vallahi. Allah hepinizden razı olsun. Ee, ne yapıyoruz bugün canlar?
Alın olur mu? Sen olur mu adam?
Ayaz pizza isteyip duruyordu. Yine bir hamur işiyle karşı karşıyayız. Ben de kıramadım. Bugün de evdeyim, yapayım dedim. Biraz dinlendim. Ee, üç dört gündür işteydim, dört gündür. Bugün evdeyim çok şükür. Pizzayı yapayım dedim. Hamuru mayalansın diye hamurunu yoğuracağım. Sonra hep beraber alışverişe gideceğiz. Ee, biraz malzemeler alacağız. Ben şöyle yapıyorum. Bıçaklarımı da bu üst tarafa kaldırıyorum ki Ayaz falan oynamasın. Oradan alıyorum. Bunun yarısını katacağım. Zaten e, sütümü de ılıttım.
Hiç vermem ben seni şunu derim.
Şöyle kesebilirsem don olduğu için. Heh, tamam. Vallahi bu yarımı açacağım. Hiç bekletmeyeceğim ama bunu tekrar buzluğa koyacağım. Evet. Pizza hamuru için şöyle e, mayanın dörtte birini ekledim diyeyim. Bir kaşık da e, tuz ekliyorum, tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da şöyle şeker ekleyeceğim. Şekerimi hemen kaldıralım şöyle. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bir su bardağı suyum var. Büyük bardak şöyle. Sütümü de şöyle ölçe, ölçersem daha iyi görürsünüz. Bu bardağı şoktan aldım galiba ben. Evet, şöyle tam bir bardak diyelim işte. Hamur kalırsa ben yine onu değerlendiririm biliyorsunuz. Ve bir de çay bardağıyla sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. Ve şimdi yoğurmaya başlayacağım. Çok sert bir hamur olsun istemiyorum.
Dur bir dakika, bir dakika.
Pizzamın hamurunun yumuşak olması için.
Ağlasana, Allah aşkına bir ağla.
dört bardak. Bunu da ekledikten sonra bir bakayım nasıl olacak. Biraz çok olur benim poğaçam. Ama benim pizzam biraz çok olur değerli dostlar. Siz bu ölçüleri azaltıp da yine aynı malzemeleri de kullanabilirsiniz.
Evet canlarım, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Vallahi ununu tam hesaplayamadım ben. Böyle yumuşak bir hamur olsun. Şimdi bu mayalansın. Yine ben tepsimi örteyim şöyle. Biz gelesiye mayalanır. Hadi şimdi gidiyoruz BİM'e. Evet canlar, boncuğumuzu görüyorsunuz. Kilo aldı, büyüdü maşallah.
Anne nerede nerede bebek?
Al, al anneciğim maskeni. Ayaz.
Nerede anne?
Tavuklarımızı da görüyorsunuz canlar.
Anne bak.
Ali, tavuklar yumurta vermiş mi?
Oo, yakaladı.
Ali, bisikleti bırak anneciğim.
Bunu bırak.
Bisikleti bırak. Bisikleti bırak anneciğim. Tavukların yumurtasına bakalım. Ayaz, Ayaz e, boncukla oyun oynuyor yine. Ayaz ne güzel oynuyorsunuz. E, boncuğun yuvasını merak edenler varmış. Ali ona böyle bir yuva yaptı. Şöyle şurada mama veriyoruz.
Anne eskiden aldım.
Şu içeride de yatıyor. Tavuklarımız da dışarıya çıkarmamızı istiyorlar. Onlar da bir salalım şöyle. Bir özgürleşsinler. Hani annem yumurtalıklar saat dört olmuş. Hadi kuzular siz de çıkın. Ayaz. Hadi gidiyoruz. Hadi Ali. Evet güzellerim, biz şu an marketteyiz. Ayaz ne istiyorsun? Ne yapacaksın annem onu?
Bunu renkli renkli bak abi.
Ne yapacaksın onu?
Bakın arkadaşlar.
Aman aman. Tamam, ne yapacaksın ama onu? Alıyorsun sonra hemen ziyan ediyorsun.
Olacak.
Şöyle çay bardakları gelmiş A yüz bire. Renk güzelmiş ama çok e, abartılı diye düşünüyorum. Bunlar neymiş?
Bir tane
Bunlar dışarıda falan içmek için herhalde. Çünkü çalıştığım yerde de var, ondan biliyorum. Kupa ikili emaye kırılmaması için böyle dışarılarda falan gayet güzel. otuz iki buçuk liraymış iki tanesi. Şunlar hoşuma gitti ama.
Anne. Anne bunu da aldım.
Efendim annem, saklama kapılar.
Bak.
Hayır, bir tane alabiliyorsun anneciğim. Onu bırakıyorsun. Evet, Ayaz bir tane almaya alışkın. Öğrenmeli de zaten. Onu bıraktı. Şimdi bir tane alabiliyor. Gelin bakalım. Şu çiçek de çok güzelmiş. Canlı çiçek. Atatürk çiçeğiymiş. Ali. Aldık mı alışverişimizden? Hadi bakalım. Ayaz. Oyuncağını aldın mı?
Aldım da markette bir baktım. Şöyle şöyle çektim. Yana doğru gitti.
Bakarak konuş.
Boncuklar bir gitti.
Ee, bozdun mu Ayaz?
Bozmadım abim yaptı onu bana.
<laughs> Bir de almam bak sana Ayaz bozarsan.
Bu nerede? Bu nerede? Bakın.
Evet hemen karşımız deniz. Havayı da görüyorsunuz canlar.
Abi bak.
Bulutları görüyorsunuz.
Yavaş az şey.
Bulanık sanki bugün hava yağmurlu gibi.
Mesela kaç oldum abi?
Ver bakayım kaç puan?
Nasıl oyuncakmış Ayaz?
Üç tane çok.
yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli puan yapmışsın Ayaz.
beş yüz
Ayaz mı?
Şöyle yapıyoruz.
elli.
Evet, Ayaz beş yüz elli puan yapmış.
Böyle geriye çekiyorum oraya.
Bir de ben yapayım.
E, mesela üç tane girdiyse fırlıyor bu.
Şöyle.
Neye giriyor? E, kaç tane geldi?
Ben de dört yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli puan yaptım ben de.
Kaç tane geldiyse?
Ya bir de ben çekeyim Ali.
Hı hı.
Anne ama yavaş.
Çek. Şuradan.
Ayaz yine bir güzel oyuncak almış ama böyle bırak, çekeceğim bırakacağım mı Ali?
Evet bırak. Senin bir puan bile alamadın.
Niye öyle oldu Ali?
Çünkü düzgün çekemedin.
Evet güzellerim. Alıp geldiklerimizi şöyle göstereyim. altmış T L tuttu değil mi Ali?
Hı hı.
E, makinemize tuz aldım. Ondan sonra çocuklara şöyle sala, e, sosis aldım. Onlar öyle seviyorlar. E, tost aldım. Aman tost <laughs> üstünde tost yazıyor ya. Kaşar aldık. Sonra maske aldık. Efendim annem. Git üzerinde giy de gel. Ondan sonra makineme parlatıcı aldım. Tuzum bitmişti. Tuz aldım. Ve mısır aldık. Hepsi bu kadar. Bir de Ayaz'ımın oyuncağı altmış buçuk lira, altmış lira tuttu işte. Çok şükür yine alıp gelebildik. Şimdi o zaman ne yapıyoruz canlar? Bir de şöyle bakayım mayalanmış mı? Evet hamurum da bayağı mayalanmış görüyorsunuz. Şimdi açayım, tepside yine mayalanacak.
Başlattım.
Başlattın mı Ayaz? Ama sen bir bak annem.
Evet ama bakmayın sakın.
Başlattı Ayaz.
Bu sefer de bakmayın. Bakma abi.
Bakayım abi.
Annenin bakmayınca bilemez abi.
Tamam tamam olmuş anne. Şöyle ufak dilim sosislerden aldık.
Evet.
Tek lokmalık. Onları şimdi ikiye mi bölsem üçe mi bölsem anne? Şu üç yapayım.
Çok büyük olur o zaman.
Üç, üç büyük mü olur?
Böl, böl biraz daha böl.
Böyle.
Ha öyle anne.
Minnacık minnacık oluyor.
Sen de gel abinin yanına Ayaz'a.
Gel Ayaz'ım otur gel. Bugün
Arkadaşlar biraz sonra burada süsleme yapacağız.
yemek ister misin Ayaz sosis?
Bir tane yiyeceğim.
Tamam.
Oy sizi verene.
<laughs> Korktum.
Kurbanlar. Alırım. Niye korkuyorsun annem? <laughs> Ay, sen de öp Ayaz'ım. Vallahi bugün beraberiz. Çok mutluyuz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Herkes keyfinde. Bir de istedikleri oluyor. Daha ne olsun? Ben de hazırlıklara devam ediyorum. Alim bana yardım ediyor. Hemen.
Islaklıklar da. Neden? Çünkü elim ıslaklığa değdiğinde ıslaklık geriye doğru gidiyor. Anlıyor musun?
Bu yerine gitsin değil mi? Hmm. Anne bu mavi tavadakinin içinde ne var? Mavi tavada ne var?
Yağ var. Evet, soğanı doğruyorum canlar. Doğruyoruz ama elimizden de çok açık arkadaşlar.
Arkadaşlar çocuklarınız da çok çok büyüksün.
Parmağını bir dokun bakayım Ayaz, sert mi? Sanki buzdan donmuş. Sert mi? Ha?
Ben değil. Böyle azıcık da yağ var. Aferin ablam. Sizin çocuklarınız çok su içsin. Ondan
O ne dünya? E?
kilo versinler.
Evet, su içersek kilo veririz değil mi Ayaz?
Evet.
Bu bardak.
Arkadaşlar ben oyuncağımı getireyim mi? Bakın. Ben de telefondan gösteriyormuş gibi oyun göstereceğim size.
Ayaz geçen ama bir şey diyeceğim diyordun artık.
Evet şimdi kaşar, kaşar dedim. Sucuk ve sosislerimizi dilimledik.
Abim ablam.
Ha, öyle diyeceğim artık diyordun anne.
Kaşar peyniri de yapacağız.
Abim ablam şimdi bakın ne göstereceğim.
Benim oğullarım.
Yeşil yeşil yakın.
Kaşar peynirinin hepsini yapılacak anne.
Bir yap bakalım anne.
Git yeşil ya. Git git git. Git gitti. Küçük küçük olur.
Evet, bugün pizza yemek isteyenler buyurun gelin soframıza.
Evet gelin.
Ali ayağa kalktın mı? Biz gözükmüyoruz. Ben şu an e, soğanı kavuruyorum canlar. Güzelce sonra domatesli biberi sos karışımından.
Abim de su, abim de peynir doğuyor.
Sonra biraz domates salçası, biraz da e, biber salçası ekleyeceğim.
Arkadaşlar bir de ben pizzanın içinde mısır sevmiyorum. Ketçapı seviyorum.
Sevmiyor musun? Mısır sevmiyor musun? Mısır istemiyor musun annem? Ali nasıl olacak?
Ben bilmiyorum, ben mısırı seviyorum ya.
Ben de seviyorum.
Ha zaten az oluyor ki mısır, çok olmuyor yani.
O zaman bir kenarına atmayız Ali.
Ha olur.
O pişireceğimizin bir kenarına.
Olur olur.
Böyle acılı yapalım. Bir yana.
Aferin Ali. Sucuğu doğradım, salamı da doğradım.
E artık yapmamız lazım zaten böyle işleri. Bunu da yapamıyorsak
Rendel annem biraz daha. Soğanı güzelce kavuruyorum. Birazcık iri doğradım.
bu kadar daha alıyorum. Bol olsun ya kaşar şöyle.
Al annem al.
Oha!
Zaten şey tost yapamayacağımız için kaşar her şeyde de tüketilmiyor.
Arkadaşlar ama en önemlisi yeter ki bizimki su için.
<laughs> Ayazına takıldı kaldı.
Bir de suları boşuna açmayın.
Ağlayamam.
Ziyan olmasın değil mi anne?
Evet.
Evet bakın arkadaşlar böyle unutmayın diyorum.
Gerektiğince ve az. Ellerimizi yıkarken mesela ilk önce sabunu sabunla köpürtelim, ondan sonra durulayalım. Değil mi hayat?
Evet.
Bunu dolaba kaldırayım ben.
Ama öyle yapmayacağız. Öyle sabunla
Aa, biraz öncekinde meyve suyunu dolaba kaldırmışsın Ali. Onu unutmuşuz aldıklarımızda.
böyle hemen hemen iki elinize yapmayın. Önce suyu açın.
Soğusun diye koydum bunu.
Ondan sonra biraz kapatın. Ondan sonra sabunu bir elinize dökün. Ondan sonra full açın. Ondan sonra böyle yıkayın. Ondan sonra bitti mi sabun? Kapatın. Ondan sonra bye bye.
Şöyle kayınvalidemin birazcık domates salçasından ekliyorum.
Bakmayın sakın. İzin vermiyorum ben bakmayın.
Evet canlar, hamuru mayalanmış görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur olmuş. Mayalanmış şöyle kat kat.
Anne birazcık olsun. Ondan sonra hadi.
Ne vereceğim annem?
Hamur.
Tamam.
Arkadaşlar nasıl çıktı gördünüz mü?
Şimdi tepsilerimizi getirsen annem, yürü Ayaz'ım. Hadi.
Nerede?
Ayaz e, konuşmazsa konuşmuyor.
Gel.
Bir konuştuğumda tam başlıyor.
<clears throat> Arkadaşlar.
Bugün Ayaz'la dolu dolu canlar. Niye derseniz annesi evde.
Ablam ablam bu. Ablam.
Enerjisi var.
Ablam ablam.
Ayaz'cığım.
Ablam ablam dedi.
Anneciğim. Şimdi bu hamuru üçe böleceğiz.
Abi tespih.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir
İstedi abi.
Bak bak orada.
hamuru var bunun.
Neredesin? Sen burada. Bir.
Heh, öyle götür götür.
Birincisi geldi.
Şu büyük olana yapalım. Hah, onu ona yapalım mesela.
Hani orada mı süsleyeceğiz?
Evet anneciğim, buraya getirip burada süsleyeceğiz. Üçünü de şimdi açacağız. Tahtanın üstünde üçünü de süsleyeceğiz.
Anne bak şuraya şalgamın kenarına koydum.
Mısırımız,
Evet.
sucuğumuz ve sosisimiz. Bu arada lambayı yakmayı unutmuşuz.
Küçükler bunlardan.
Evet annem yak. Bunu açacağız.
Anne geçiyor.
Bunu da
Şey geliyor.
şey yapacağız.
Af, af birazcık bozdu.
Hah.
Tamam.
Sosumuz ve kaşar peynirimiz.
Teşekkür ederim annem.
Ve
Hemen ben bunları açayım.
bir tane daha tren geliyor. Trenler geldi.
Trenler geldi. Ne kadar güzel oyun şeklinde yapıyoruz canlar.
Anne eskiden sen ne yapardın?
Ne yapardım?
Eskiden yani.
Eskiden çok pizza yapardım.
Eskiden küçük
Pizzayı epeydir yapmıyoruz.
eskiden küçükken sen pizza yapmaya yardım ediyor muydun?
Ben mi?
Evet.
Kime?
Annene.
Annem bize hiç pizza yapmadı Ayaz.
<laughs> Ayaz Ali de gülüyor vallahi ama çok hamur işi yaptı. Kurban olurum annemi bilene.
O zaman pizza yoktu ki.
Köydeki anne.
Pizza yurt dışında vardı o zaman.
Pizza yoktu. Evet. Ama çok hamur işini yedik. Annemin hamur çöreği böreği.
O zaman market mi yoktu?
O zaman
O...
Anneciğim pizza yoktu o zaman.
karışık gözleme vardı.
Ha.
Pizzayı ben size yapıyorum. Öğrendim. Ben çocuklara her şeyi tatsın istiyorum.
Kimden öğrendin kimden?
Halasında.
Şefinden mi?
Her şey evimden. Vallahi öğrendim. Annem isteyen her şeyi öğrenebiliyor rahatlıkla.
Hadi annem yiyelim.
Ne vereyim?
Hamur.
Hamur mu istiyorsun sen?
Evet.
Hamur o kadar güzel mayalanmış ki. Vallahi bir saatte hani.
Şöyle en son elimi bir, bir batıracağım yaptıklarına.
Allah'ım hamur istiyor. O kadar üçünü de soslayalım, sonra hepimiz süslemesini yapalım.
Ben sadece salam istiyorum. Sucuk falan istemiyorum.
Tamam, onu hemen yapalım o zaman. Ali.
Nasıl yani?
Tamam, sen onu süsle durun o zaman. Dur bırak da.
Başka şey yapmayacağız değil mi sosisli? Bir tek sosisli yeter.
Evet. Ayaz'ından sana o. Bir tarafına şey atma annem. Ali bir tarafına mısır atma.
Tamam.
Ne de bana kaldı. Çek. Arkadaşlar bakın burada var, burada var. Ablam ablam istiyorum ya hep.
Tamam olsun. Nasıl istiyorsan öyle sevilsin Ayaz. Tamam mı? Çıtır çıtır yapıyor. Hamur bir güzel mayalanmış ki.
Hani benimkine dökmeyecektim?
Yarısına dökeceğiz, yarısına dökmeyeceğiz.
Hı.
Onun ama.
Anneciğim kenarda da senin işte ya, o kenarda abinin.
Bu taraf benim, o tarafı senin.
Şimdi yiyeceksiniz onu. Hı.
Şöyle birkaç tane sucuk koyayım.
Kenarına, sen tarafa.
Aynen.
Şundan da mantardan da koy annem her yerine. Ayaz da seviyor mantarı. Mantarı sulandırmasın diye kavrulmuş mantar koyuyoruz biz. Tabii biraz çok kavruldu. O şekilde yediğimiz için. Hı. Siz kavurmadan da yapabilirsiniz. Bizde o vardı.
Ama anne bir şey diyeyim mi?
Annem. Söyle anne.
O zaman ben sizinkinden de yiyeyim.
Ye annem, istediğinden ye. Ne hangisini seviyorsan onu ye. Olur mu?
Tamam.
Tamam hadi.
Hı, yeter.
Uç.
Bunu da onları dökeriz.
Tamam.
Kaşar peyniri birazcık şey yapıyoruz, ondan sonra koyuyoruz değil mi anne?
Evet. Şimdi var mı eksik annem?
Eksik yok. Şöyle şuna biraz daha alayım. O da üçüncüye kalır herhalde.
Bakın arkadaşlar böyle bu. Bakın görüyorsunuz kabuğu var.
İnşallah hamur çok kabarmaz. Şu an gayet ince gözüküyor ama.
Sonra bir de kabarma payı da var onun.
Ay gözü gitti. Bay bay.
Evet. Birazcık şu kabarabilir belki. Bunun ince bir güzel oldu. Onunki de güzel oldu. Sen onu bir annem fırına getir. Ben Ayaz'cığım bağırmadan bebeğim. Pişsin koy da. Mısır koydun mu Ali? Mısır sanki bunu az koymuşsun gibi.
Koydum.
İyi. Değerli dostlar, şeyini, kaşarını şey yaptıktan sonra,
Şunun içi dolu anne. Nasıl boşaltacağım ben bunu?
biraz piştikten sonra ekleyeceğiz.
Allah Allah.
Ne oldu Ali?
Fırının içinde tepsi varmış da.
Anne, buna dökeyim mi?
Efendim anne.
Bunu buna mısır dökeyim mi buna?
Evet, mısırı dök annem artık. Ama ilk başta buna şey ekleyelim.
Ben değil, pide gel.
Olur mu? İlk başta sucuk mu ekleyeyim?
Sucuğunu koy, evet. Hı.
Hadi ben koyuyorum sucuğunu.
Tamam.
Böyle tak.
Atma, yavaş yavaş diz. Diz annem yavaş yavaş.
Arkadaşlar sizin çocuklarınız size yardım etsin.
Evet. Benim kuzularım bana yardım ediyor.
Çocuklarınızla size e, pizza yaparsınız, yardım edin.
Evet.
Ama böyle başka bir şey yapıp yapacaksanız çocuklarınız size yardım etmesin.
Evet.
O zaman çok zor olur. Anneleriniz mesela e, bir keresinde e, bir şey, bir şey yapıyor. Hiç
Annem bir gelebilir misin? Bunun içinde poğaça parçası var, nasıl alacağım ben?
yardım edeyim, yardım edeyim mi
Ne var?
Poğaça parçası.
demeyin.
Ya.
Heh, tamam.
Aha.
Oldu. Oo, dökek dökek. Mesela sen hiç karışma anne, hiç.
Tamam, sucuklarını da ekliyoruz yine.
Sen sucuklarını ekle, ben de mısırlarını ekleyeyim.
Zaten şöyle yapayım da pişerken de iyi olur.
Pizzalarımız hazır.
Çok mısır koyuyorum anne buna.
Sen de mısırını ekle anne.
Anne bu senin mi? Ben ekliyordum ama.
Hepimizin o.
Şöyle ekleyeyim hemen Ayaz.
Ben eklemek istiyorum.
O eklesin abisi. Sen de şunlarımızı götür annem ha.
Tamam sen de onu ekle.
Mutfağımıza. Yıkayayım ben bunları. Şunu da vereyim hatta sana bunu. Hah, al kuzum.
Olalım mı arkadaş? Diyelim arkadaş. Olalım mı arkadaş?
Evet, şimdi bunları masamıza kaldıralım. Ondan sonra
Ayaz o tamam Ayaz şuna yap Ayaz.
şunu dök anneciğim. O çok olmuş.
Benimkinin mısır az oldu o zaman ha.
Evet, sen az koymuşsun anne.
Atayım biraz daha.
At. Mısırı al, at.
Ben atıyordum.
Daha şuna biraz daha atsın. Gerisini de kat annem. Hı.
Ben, ben şimdi vazgeçtim mısırla
Abisi.
Bir dakika bu pişmeden bir atayım mı?
yiyeyim.
Yer misin? Ali mısırlı yermiş, kaç.
Tamam.
Yiyeceğim diyor şimdi de. Hı. Kaşar buraya getirmeseydiniz de olurmuşmuş.
Ama ben bunları döküyordum. Arkadaşlar güzel olmuş değil mi? Arkadaşlar sence bunda mı daha çok var?
Ali'cim orada ekmeğin yanında tavuklar ver de.
Şunda mı daha çok var? Bunda mı daha çok var? Bunda az var. Bunda çok var. Değil mi?
Ali burada birazında yok mısır.
Anne kırk bir olmuş.
Evet, şimdi pizzalarımızı kaldıracağız. Ee, kaşar dökme aşamasında görüşürüz. Ne yapıyorsun annem?
Vallahi pişti şu an pizzamız.
Evet.
Üstüne kaşar peynirini ekliyoruz.
Bolca ekle annem. Vallahi çok güzel gözüküyor Ali şu an.
Eriyecek. Ondan sonra da bir yiyeceğim arkadaşlar. Abilerim, ablalarım, canlarım, dostlarım.
Şunu da şöyle getirsene annem, bir resim çekeyim.
Ve pazar günü pizza yapar diye. Değil mi anne?
Evet.
Annemle babam sözünü tutmayı çok seven bir insan. Ve şu an pizzamızı yapıyorlar. Ben de dahil. Tamam anne, yeter mi?
Kenarlarına dök annem, şuralar falan boş kalmasın. Hı, kenarları ha. Aferin oğluma. Tamam, şuraya da dök. Bravo. Kenar iyice aşağıdan taşırma da. Hadi bakalım şimdi fırına. Kızardı mı? Sonra keselim, yiyin. Acıktığınızda meyve suyuyla. Babanızı beklemeyin bugün siz. Aferin Halime. Hah.
Ve kapağını örttük mü? Tamamdır.
Evet güzellerim. Gördüğünüz gibi Pizzam çok güzel pişmiş şöyle.
Oh.
Nail geldi bu arada.
Evet dostlar.
En güzel, en güzel.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi beni sorarsanız iyiyim. Bugün işten bir yarım saat erken geldim.
Evet, yetişti.
Evin çok yakınında çalışıyordum.
Daha şimdi sana şöyle keseyim Nail.
kırk bir puan veriyorum.
Vallahi inceliği falan tam istediğim gibi olmuş. Çünkü çok e, şey sevmiyoruz değil mi Nail?
Anne ben bu pizzaya kırk bir puan veriyorum. kırk bir.
Ye de öyle puan ver Ayaz.
He?
O zaman kapatalım Nail. Şimdi sofrayı Ayaz yesin. Soğusun hem de biraz.
Mesela şimdi diyorum.
Sıcak mı kuzum?
Yavaş hayat.
Şunu iç şunu. Ayaz dayanamadı. İç azıcık. Yandın mı? İyi. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz yumuşaklığı falan çok güzel.
kırk bin, otuz bin.
Ne?
Toplam otuz bin kırk.
yetmiş bin. otuz bin kırk yetmiş bin.
otuz bin kırk. Toplam otuz bin kırk puanımızı aldık değerli dostlarım.
Yani otuz bin kırk bin daha yetmiş bin yapar Ayaz.
yetmiş bin.
Nasıl olmuş annem?
yetmiş bin puan verdin.
Mükemmel.
Evet.
Ama bu birazcık acı değil.
Acı mı olacaktı?
Yani sıcak değil.
Ee, devam et o zaman sen. İzleyicilerimize bir şey söylemek istiyor musun annem? Çocuklarına yapsınlar değil mi?
Hı hı.
Hazır almasınlar. <laughs> Yeme o zaman, yeme.
Biraz sıcak galiba.
Yeme bence.
Ayaz biraz sıcak galiba.
Ayaz oyuncak aldık babası.
Çok güzelmiş, gördüm.
Evet.
Babam nasıl oluyor bilmiyor.
Puan topluyoruz.
Bu puanları görüyorsun baba.
Öğretiriz.
Evet.
Bizlerden bugünlük bu kadar olsun.
Kaç puan veriyor?
Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bu da bana puan veriyor.
Evet.
Bu da bize puan veriyor galiba, o da yedi.
Bay bay diyoruz.
Bay bay.
Allah'a emanet.
Like atmayı unutmayın.
Dostlar, Allah'a emanet olun.
Like atmayı unutmayın.